Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Kayseri ili Tomarza ilçesi Tahtakemer Mahallesi Muhtarı Kenan Şahin ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarımız 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde birinci dönem muhtar seçildi. Tahtakemer Mahallesi'nde ilk muhtar olarak tarihe geçti. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Muhtarım, mahallemizin, köyümüz mahalle oldu. Hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış, yapılması gereken öncelikli hizmetlerimiz neler, onları size soracağız.
Evet.
Altyapımız, kanalizasyonumuz yapılmış mı?
Yapılı abiciğim.
Kaç yılında yapıldı efendim?
Yaklaşık 10 yıl oldu.
10 yıl önce yapıldı. Sokakların parke taşı tamamlandı mı?
Tamamlanmadı. Az bir eksiğimiz var.
Yüzde kaç efendim?
%30.
%30 eksiği var. Müracaat ettiniz mi ilçe ve büyükşehir belediyesine?
Evet. İlçeye ettim. İlçe Tomarza.
Gelip baktılar mı efendim?
Baktılar.
Evet, sayın izleyiciler, artık biz vatandaşlarımız kış aylarında çamura bassın istemiyoruz. Yazında tozdan rahatsız olmasını istemiyoruz. Mutlaka parke taşlarının döşenmesini, tamamlanmasını istiyoruz.
Tamamlanması.
Vatandaşlarımızın da birinci isteklerinden bir tanesi bu. Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Aslında var da şu anda belediye kahve olarak çalışıyor. Önceki muhtar arkadaşımız vermiş.
Kiraya vermiş.
Kirada demeyelim. Kirada alınmıyor şu anda.
Ama belediyeye geçti. Mutlak kira sözleşmesi yapmak zorunda.
Ben belediyeye çok vardım bu konuda.
Evet.
Söyledim ama boşalttıramadık.
Evet.
Şu anda kahve olarak çalışıyor. Hiçbir bedel alınmadan.
Şöyle söyleyeyim muhtarım. Muhtarlık yani hizmet binası olarak mahallemize istediğiniz mi? Çünkü belediye başkanlarımızın seçim vaatlerinde de vardı. İşte çok amaçlı salon diyorlar onlara.
Evet.
Köy konağı, muhtarlık odası olmayan yerlere bunları yapmak için söz verdiler.
Evet.
Biz burayı köy konağı, muhtarlık odası olarak, hizmet binası olarak istedik mi efendim?
İstedim. Köy konağı muhtarlık olarak istedim.
İstediniz.
Evet.
Cevaben size cevap geldi mi? Yazılı olarak mı istediniz, sözlü olarak mı istediniz?
Ben yazılı olarak da istedim, sözlü olarak da istedim.
Evet, cevap gelmedi mi efendim? Yani söz, yazılı dilekçenize cevap gelmedi mi size?
Gelmedi.
Ne zaman verdiniz dilekçe?
Seçimden 10 gün sonra falan verdim.
10 gün sonra. Evet sayın izleyiciler, yani 1,5 yıl geçmiş.
Evet.
Seçimler arkadaşımız dilekçe vermiş, cevap gelmemiş. Oysa ki bir ay içerisinde bu gibi dilekçelere ilgili birim cevap vermek zorunda. Olumlu veyahut da olumsuz. Burayı şu şu nedenlerden dolayı sizin kullanımınıza veremiyoruz veyahut da şu zaman vereceğiz şeklinde vermesini gerektiğini diyoruz. Buradan belediye, ilçe belediye başkanına bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum.
Evet.
Araştırmacı gazeteci olarak mutlaka muhtarı halk aradığında bulacağı veya misafir geldiğinde ağırlayacağı muhtarlık odaları mutlaka olmalı.
Ağırlayacağı bir yer.
Az önce iki tane Tomarza ilçesinden iki muhtarımızla röportaj yaptık. Onları gösterdim. Çok güzel. Muhtar arkadaşımız ne dedi?
Çok güzel, beğendim yani. Güzel muhtarlık.
Evet, yani üzüldüm dedi.
Evet, üzüldüm.
Bizde neden böyle yok dedi. Yani işte mutlaka gerçekten iki muhtar arkadaşımızın da muhtarlık odası çok güzel dizayn edilmiş. Oralar da işte belediyelere geçmişti. Kullanım hakkını olmuş. Mahalle muhtarlarımıza verilmiş. Neticede ne yapıyor? Muhtar, mahalli idarelerin genel yapı taşı da kim? Muhtar. Belediyelerde ne yapıyor? Mahalli idarelerin genel yapı taşı da belediyelerimiz. Onların da en birinci hangi hizmeti yaptırmak istediklerini gelip sorduğu muhtarlar. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
Mahalli idarelerin genel yapı taşı olan muhtarların mutlaka biz yöneticiler tarafından desteklenmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet abicim. Teşekkür ederim.
Onu demişken muhtarım bir de sosyal güvenlik primleriniz yatırılıyor mu?
Yok.
Evet sayın izleyiciler.
Kendimiz yatırıyoruz.
Biz muhtarların sosyal güvenlik primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi, Türkiye'nin en ücra köşelerinde mahalle ve köylerin muhtarlarımızla birlik olarak bunun sesimizi tüm dünyaya duyuruyoruz. Artı yetkililerine de duyuruyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu konuda vakıflar, yardımlarını bekliyoruz. Muhtarlarımıza her hafta toplantı yapıyor Beştepe'de. Muhtarlarımızın en öncelikli istediği konunun başında sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatması gerektiğini belirtmek istiyoruz.
Sosyal güvenlik primlerinin yatması.
Neden? Çünkü muhtarlarımız da halk oyuyla seçildi. Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Değil mi efendim?
Evet.
Halk oyuyla seçilip de halkın içerisinde görev yapan yönetici kim? Muhtar.
Muhtar.
Artı muhtarlarımızın hiçbir mesaisi yok sayın izleyiciler. 24 saat muhtarımız görevli. Gecenin hangi saatinde olursa olsun muhtarın kapısını çalıyor. Köy halkı, mahalle halkı diyor benim şu sorunum var diyor.
Mutlaka yardımcı oluyorsun.
Değil mi efendim?
Evet. Köy yeri herkes birbirini tanıyor.
Evet. Birçok yerde ben araştırmacı gazeteci olarak rastladım. Hatta röportajlarımızı yaptık. Cumartesi yok, pazarı yok. Mahallenin eksik olan hizmetlerini tamamlamak için veya köyün kendi imkanlarıyla da bizzat kendileri de çalışarak bunu çözmeye evet çalışıyorlar.
Evet. Kendimiz çalışıyoruz. Çoğu yeri şeyde kendimiz çalışıyoruz.
Muhtar arkadaşımız da ön sohbetimizde de burada hayvancılık genel geçim kaynağı değil mi efendim?
Evet.
Hayvan suluğa ihtiyacı varmış. Muhtar seçildikten sonra müracaat ettiniz değil mi efendim?
Evet. Müracaat ettim. Şu anda da yaptık. Büyük bir gölet yaptık.
Tamamlandı. Evet.
Yolumuzu yaptık dağa.
Orayı da gidip resimleyeceğiz sayın izleyiciler. Mutlaka biz bu hizmetlerin ihtiyaç olan yerlere de yapılmasını istiyoruz. Örnek bir muhtarımız işte neredeydik? Antep'teydik galiba. Bir arkadaşımız hayvancılıkla uğraşıyordu. Böyle taleple geldi.
Evet.
Ben dedim buyurun ben sizinle öncülük edebilirim. Valimize çıkabiliriz. Orada il özel idareler devam ediyor. Muhtar arkadaş gitmek istemedi. Burada bir arkadaşımız ne yapmış? Müracaat etmiş ve yapılmış. İşte muhtar arkadaş öncülük ederse ne yapıyor?
Evet, yapıldı.
Hizmet geliyor.
Gelir.
Yoksa hizmet ağlamazsa meme vermiyor.
Ağlamazsa meme yok.
Evet. Yol açtırdınız muhtarım.
Çalış.
Yollarımız ne durumda?
Yol açtırdık.
Arazi yollarımız.
Arazi yollarını da açtırdık.
Evet.
Şu anda dağa da yolumuzu yaptırdık.
Evet.
Ya kaç yaşındayız muhtarım?
Şu an 36.
36 yaşında genç ve dinamik bir muhtar. Ne dedi sohbetimiz esnasında da bu mahalleye, köyde o zaman hiç daha iş makinesi, dozer gelmemişti dedi.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Çünkü Türkiye'de birçok bu cümleyle karşılaşıyoruz. İşte Kahramanmaraş Andırın'da da bir muhtar arkadaşımız dedi. Bu kadar yaştayız. Daha mahallemize, köyümüze bir tane iş makinesi gelmedi. Ben muhtar oldum. İlk önce bu yollar düzeltilsin diye müracaat ettim dedi. Sayemizde dedi yollarımız açıldı dedi. Burada da bir Tomarza ilçesinde örnek bir muhtarımız sayın izleyiciler. Evet muhtarım. Gençlerimizin oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı? Siz de gençsiniz.
Yok.
Öncülük ediyoruz mu gençlerle bu futbol oynuyor musunuz?
Valla şu anda yok. Şu anda millet hep geçim derdinde olduğu için okulu bitiren gurbete gurbete gidiyor.
Evet. Geçim derdi her şeyin önüne geçti. Sosyal
Şu anda ağırlık gurbetçi.
göç mü veriyoruz efendim?
Göç çok.
Evet.
Göç.
Göçün önlenmesi için ne yapılmalı efendim? Buradan devlet yetkililerine de sesleniyoruz. Araştırmacı gazeteci olarak sizin sesinizi duyurmak istiyoruz.
Göçün önlenmesi için işte ilçemizde doğru düzgün bir fabrika, bir gelir yok.
Evet.
O yüzden köyde de bir maden falan o da yok.
Evet.
Olmadığı için vatandaş mecbur, evet, göç veriyor.
Göç veriyor değil mi? Mevcut arazilerde mevcut insanlara yetiyor. Anneye babaya.
Evet, anca, anca.
Gençlerimiz ne yapıyor? Hep dışarıya gidiyor.
Hı hı. Sulu arazimiz de olmadığından zaten kırsal bölge.
Kırsal bölge yağmur yağmasa da ve ekim kurtarmıyor.
Evet, ektiğimiz kurtarmıyor.
Mutlaka o zaman hayvancılıkta biz burada vatandaşlarımızın desteklenmesini istiyoruz.
Hayvancılık. Evet, hayvancılıkta işte desteklenmesini istiyoruz. Bir de küçük çaplı yaptığımız için anca o da geçimimizi sağlıyor.
Evet. Evet. Yani et fiyatları son zamanlarda çok yükseldi sayın izleyiciler. İşte hayvancılık desteklenirse et fiyatları da vatandaşlarımıza daha uygun bir fiyata verilir diye düşünüyoruz değil mi efendim?
Evet, evet.
Hayvancılık. İşte köylerde gençlerimiz hep büyük şehirlere gidiyor. Asgari ücretten çalışmak zorunda kalıyor. En kötü evin kirası 400 liradan aşağı bulamaz zaten oturulabilecek bir ev 400-500 TL aralığında.
400 lira. Bulamaz.
Aldığı ücret ne kadar? 985 lira sayın izleyiciler. O paranın da yarısını tam ev kirasına veriyor. Kalan yarısı da sabah kahvaltısına yetmez. Yeter mi efendim?
Yetmez.
Arkadaşlarımız hep mesaiye kalıyor.
Yetmez.
Yani beden gücüyle çalışıyor. Dişinden tırnağından artırıyor.
Diyor.
Oralarda da rezil oluyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet abi.
O nedenle mutlaka gençlerimizin de burada köyde hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz. Teşvik verilmesini istiyoruz.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Evet. Birinci şeyimiz o. Efendim, başka mahallemize yapılmasını istediğiniz veyahut işte muhtar seçildikten sonra önceden işte köyden tüzel kişiliği vardı. Şimdi tüzel kişilikte kalmadı. Halk size şu hizmet yapılsın diye talepte geldi mi efendim? Mahalle halkı.
Talep ki şu anda bir kadınlara bir Kur'an kursu.
Evet.
Onu mu istiyorlar?
Evet, kadınların talebi çok. Şu anda camimizin arkası var.
Uygun yerimiz var mı? Var. Yapıldı mı yani?
Evet.
Oda var mı? Kur'an kursunun verileceği bir yer var mı?
Var, bahçesi var geniş.
Evet.
Caminin oraya düşünüyor.
Kur'an kursu yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Evet. Buradan Tomarza ilçesi Belediye Başkanımıza sesleniyoruz. Fazla bir maliyeti olmaz. Burada bayanların önceliği Kur'an kursu, kendi dinini öğrenmesi değil mi efendim?
Evet. Evet.
Mutlaka biz bu konuda da ilçe belediye başkanı veyahut da Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımızı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Davet ediyor.
Birçok köyde görüyoruz. Bayanlarımız ellerinde Kur'an-ı Kerim almış hocaya gidiyorlar.
Evet.
İşte ne yapıyor? Bayanlarımız da cennet analar ayağı altındadır. Onlar da çocuklarını yetiştiriyor. Öğrendiği Kur'an-ı Kerim'i çocuklarını yetiştirerek topluma yararlı bir insan yetiştiriyor.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet abicim.
Evet.
Bu sene terafide şöyle ben baktım en çok kadındı.
Evet.
Kadın kızlar.
Evet.
Bu konuda da tepki çok. Kur'an kursumuz olsun diye.
Evet. Onu inşallah belediye başkanıyla görüşeceğim. %100 birebir onu da dile getireceğim bu konularda.
İnşallah.
Öne çıkan konuları biz ilgili birimlere mutlaka ulaştırıyoruz. İnşallah burada da böyle bir Kur'an kursu yaptınız.
İnşallah.
Bizim de emeğimiz geçer. Allah razı olsun demeleri yeterli vatandaşlarımızın.
İnşallah.
Başka var mı efendim sorumuz? Sağlık hizmeti nereden alıyorsunuz? Aile hekimlerimiz.
Tomarza'dan aile hekimimiz.
Aile hekimi mi geliyor? Haftada kaç?
Evet.
Haftada iki hafta.
Haftada bir gün.
Haftada bir gün geliyor.
Hı hı.
Odamız var mı? Sağlık yerimiz var mı?
Eski camimiz var. Orada bakıyor.
Eski camimizde bakıyor.
Evet.
Hijyenik bir ortam mı?
Orada bir bölüm yapıldı. Bir oda gibi yer.
Evet. Orada bakıyor.
Orada bakıyor. Evet.
Sayın izleyiciler, mutlaka biz doktor geldiğinde, aile hekimlerimiz geldiğinde hijyenik bir sağlık evi olmasını istiyoruz. Muayene odası. Yani bunu yetkililerle görüştüğümüzde onlar da bu aynı konuya değindiler. Mutlaka bu konularından biz Sağlık Bakanlığı tarafından desteklenerek mahalleye dönüşen köylere yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim? Evet.
Öyle.
Sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi halkın sorunları anlatmakla bitmiyor. Bugün de Kayserili Tomarza ilçesi Tahtakemer Mahallesi Muhtarı Kenan Şahin ile halkın sorunlarını ve muhtarlarımızın özlük hakları hakkındaki sorunları kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.